Selam arkadaşlar. Corus Glaive Show başlasın. Ağzına için bozma aldık. Ama bir de hata vermese olmayacak ha. Oğlum niye kasıyor la bu? Arkadaş sinir ediyor ya. Kaç ula kaç. Kaçma diyorsun. Geliyorsun yanıma. Niye siper de işlemiyor ya? Al işte bozma yedik. Lan oyun musun, hile misin, nesin? Al işte sersem de yedik. Hadi. Geber artık be. Oh be. Daha oğlum daha çok oyuncumuz var. Daha bu kadar gideceğiz. Daha Grand Master'a çok var. Daha önünde Ghost var. Bu oyuna can vereceğiz artık. Bu oyuna can. Görüşmek üzere.